Merhaba değerli seyirciler, ben Emre. Bugün sizlerle Minecraft Survival serimizin 14. bölümüyle karşınızdayım. Bugün Umut'la bir oyun ile oynuyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Survival serisi ondan facecam ile yaptık.
Sen buraya ne yazdın ki Emre?
Allah ne vuruyor lan, ananı amını sikeyim seni. Allah. Aha yiyecek de lazım. Aha sıçtık.
Bak sen facecam tutuluyor.
Evet. Kılıçlar nerede? Yemek mi çıkalım? Yok.
Sen bir de boyunun sesini iş yapman lazım. Açman lazım.
Açmayacağım. Yedik. Bu video arkadaşlar kısa olabilir ama böyle o kadar da kısa değil, böyle 10-20 dakika desek. Aha yağmur başladı.
Madem mi?
Hayır. Hadi lan. Gizli. Kapan. Kapan.
Ha işte sen Nether'a gidelim.
Allah. Kapandı. Nedir yapık zaten. Burası gizli yer, gidiyoruz. Arkadaşlar köpeğim abla. Köpeğime bir şey oldu. Bundan oldu. Aa, burada yeraltı havuzumuz. Umut.
Evet.
Hızlı gitme. Nether'a gideceğim şimdi. Arkadaşlar oyun oynayamıyor nedense, beni bulamayacak. Denedik. Bulamadı. Ondan da arkadaşlar buraya helikopter şey yaptım üstüne. Oraya gidelim bir. Güzel. Şimdi buradan basmak alalım. Basmak var mı? Varmış.
Hadi lan. Sadece buraya kadar şimdi merdiven buradan atar basmak. Aha bunlar ne burada? Koymuş. Hayır la, bir şey gelmiş buraya.
Kesin Enderman'dir.
Kesin. Koymuş buraya bunları.
Senin bu facecam ne işi oluyor?
Bilmem.
Tutuluyor.
Bunları kim koydu buraya bak. Tüh, buradakini de yok etmişler. Kim geldiyse. Hadi hazırdır. Çıkalım. Burada ışıklarımız zaten. Buralarını arkadaşlar server verdikten sonra bu katlardan arkadaşlarıma işte mobil oyun burada, Mert oyunda onlara işte birer kat vereceğim. Bu da ondan yaptım. Ananı ama düştüm. Ananı sikeyim seni. Çıkalım. İşte buradan sonra zaten yok. Buradan öte helikopter alanı galiba. Zor kırılacak biraz. Bu ne lan burada? Oh, iki tane mi var? Var. Heh, tamam galiba bir tane daha var. Bunu da kıralım. Nereye koydu bu it basamak? Aman lan seni. Çıkma. İşte arkadaşlar helikopter alanımız. Aha düştük. Kapıda olması gerekiyordu. Dukan burada mı? Nerede bu kapı? Heh, kapı olma yokmuş arkadaşlar. Kapısız yapmış. Buradan atsam ölür mü? Hadi at kendine. Allah öldüm. Hadi alalım canım malzemelerimizi. Bana koyacağım senin orospu çocuğu. Kaç kaç öleceğim teşin.
Sen şey yüklesene mod.
Mod bilmem. Teşin ölüyorum gidiyor te te te. Vur hemen koyacağım. Deneyeceğim moddan. Texture pack yaptım şimdi arkadaşlar. Buraya da Emre oyunda yazdım. Bunu bayağı uğraştım. Ve arkadaşlar buraları da şey yapıyorum. Mesela böyle server'ı verdikten sonra kim gelirse işte onlara böyle ev yapmak için yer veriyorum. Böyle çitlen kapadım. Herkes buraya tabelasını koyup adını yazacak. Öyle işte öyle öyle. Yakında arkadaşlar server vereceğim. Öyle 2 hafta sonra ya da 3 hafta sonra server çekilişi yapacağım. Girmek isteyen.
Amına koyayım seni. Geber. Amına koyayım. Umut Mobil da burada katılmaktan gülüyor. Hemen koydum. Kalmış burada tezetten beri öldürmeyeyim dedim ama. Ne gülüyorsun lan?
Biz seninle beraber video çekemeyiz ya.
Gülmekten. Şimdi bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Sadece gösteriyorum Umut Mobil. Bundan sonra bir kere bu kadar olacak istiyordunuz. Ben de yaptım. Vallahi Umut Mobil oyun 25 kilometre uzaklıktan geldi video için.
Evet.
Ha, Varna'dan geldi çocuk. Şimdi de Nether'a gidelim. Zıpla amına koyayım. Teşinte ölürüm girişte. Hızlı gideyim. Zombi oluyor nedense.
Zombiler mi?
Zombi zombi.
Aa.
Aa, anladım. Aha pigmenler. Gel lan buraya keriz. Gel lan buraya. Ananın gidiyorum teşinde. Amına koyacağım seni. Emin sikeyim sen. Allah kaç kaç.
Hulk'ta mı gelmiş be? Yani Hulk'ta mı gelmiş?
Evet. Kaç geliyorlar kaç. Amına koyduğumun kaçtı. Burada yine yağmur yağıyor. Yağmurlu günde yemem. Bu arada arkadaşlar demirden kapı koydum. Nedense demirden kapı kırılmıyor. Ananın amını sikeyim. Mesela böyle açmaya uğraşıyorsun açılmıyor. Ya düğmeyle ya da salak. Burada yel değirmenimiz var. Burası havuz. Yel değirmeni camide var yan tarafta.
Yapma be.
Evet. İşte camimiz orada. Ama daha halılarını yapamadım içeri. Camimiz. Burası da öyle buradan çıkmak için. Mesela buradan giriyorum, buradan zıplanıyor.
Ben Minecraft 13 oynamadım pek. Bu şey çıkmış mı? Ender gözü.
Ya çıkmamış galiba.
Neydi onun adı?
Ender gözü.
Kamera mıydı? Neydi?
Şeydi ya.
Ender incisi. Burası balıkçı evimiz, siz biliyorsunuz zaten. Burada da köy vardı arkadaşlar. İşte size oraya bakmaya gitmiştik. Burada evleri kayadan yapmışlar. Arkadaşlar videomuz burada sonlanıyor. Görüşmek üzere arkadaşlar.